Nallıhan'a bir gidin, Çayırhan'a, Beypazarı'na bir gidin. Buradaki ailelerle, yöre halkıyla görüşün. Lojmanlara gidin, çocukları görün. Lojmanda kalan çocukların gözlerindeki o masumiyeti okuyun. Okuyamıyorsanız dinleyin. Bizleri dinlemediniz madem, halkın sesini dinleyin. İşçinin, çocukların, kadınların sesini dinleyin. Bugün özelleştirme adı altında yapılanlar yalnızca bir işletmenin el değiştirmesi değil, binlerce işçinin açlığa ve sefalete sürüklenmesi demektir. Binlerce kez ifade ettik. Bunu kabul etmeyeceğimizi ve sineye çekmeyeceğimizi duymadınız, duymuyorsunuz. Derdimiz belli, taleplerimiz açık. Buradan yetkililere tekrar sesleniyoruz. Bu yanlıştan derhal vazgeçin. Halkın malını, işçinin alın terini, emeğini, kutsallığını yok saymayın. Özelleştirme derhal durdurulsun. İş güvencemiz sağlansın. Bize ait olan bizde kalsın.